Bir, oyun.
Sandalye.
Erik.
Kastamonu.
Umut.
Tarık.
Kalem.
Mahmut.
Trabzon.
Nane.
Edirne.
Elma.
Ar- Armut.
Trabzon.
Trabzon söylendi.
Onun kaldığı şeyden mi devam ediyorum? Yeni kelime söylüyorum.
Yeni kelime.
Nazar.
Radyo.
Onur.
Rıfat.
Faruk.
Kitap.
Pınar.
Rize.
E- elma.
Elma söylendi.
Ama Aykut elendi ya.
Söyleseydim var ya çok iyi.
Ya Aykut elendi ya. Ya ama Aykut elendi.
Neydi değil mi orada?
Öğretmenim Aykut elendi, yanlış söyledi.
Bu şey tekrar etmedi mi?
Hayır, Rıfat T'ydı, farklı harf kullandı.
Arkadan. Faruk dedi.
Aykut da elendi.
Ben görmedim.
Gel.
Fark edilmedi, fark edilmedi.
Elendi. Ya Aykut elendin gel.
Hemen, hemen VAR'a gidelim. VAR'a gidelim.
Hayır ya.
Bak VAR'a gidebilirim. Video kaydı var.
VAR kayıtları incelenecek.
Var.
Var var, ben yanlış söyledim ama kimse fark etmedi.
Aynen.
Hayır, ben fark ettim. Senin yüzünden yandım ama.
Söyleseymişsin.
Ya ama o da elendi.
<laughs> İlknur tamam şey zaten iyi oynayamıyorsa şimdi eğlenir. <laughs>
Ya ne alakası var? Ben niye çıkıyorum o zaman ya?
Hadi üç, iki, bir Dilan.
Bir saniye toplayacağım. Ordu.
Urfa.
Ankara.
Ben elemek istiyorum. <laughs> İlk sırf İlknur için eleniyorum.
Üçünüz kaldınız arkadaşlar. Çok seri bir şekilde istiyorum. üç, iki, bir, oyun.
Ayakkabı.
Ilgaz.
Oğlum yapamayı
Zaman. Niğde.
Edirne.
Ee, <laughs> Tarih bunu yazsın.
E.
<laughs> Hani İngiltere veriyorum.
yirmi dokuz Mayıs.
İlk Sibel mi Fatma mı, Fatma mı diyorlardı.
<laughs>
Şimdi Sibel geliyor.
Evet. üç, iki, arkadaşlar bu arada sesiniz biraz çıksın, tamam?
Tamam.
üç, iki, bir, oyun.
Perde.
Elma.
Armut.
Hepsi söylenmedi.
Tufan. Ama
Söylendi.